Saati mahkeme oldular, kaybettiler diyorum, anladın mı?
Anladım da sen muhtar olacaksın. Mühür sende, bundan sonra sen ne yapacaksın?
Mühür vereceğim, kim birinci azalığı alırsa ben bir yer...
Ya işte bak ne diyorlar? Diyorlar ki bize...
Bak şimdi ben bir yere ettim mi birinci azam mühürü alacak.
He. Tamam, onu anladım. Alacak da diyorlar ki muhtar olduğu gün mühürü aldı cebine koydu, azaya vermeden kendi ne iş yapacak?
Birinci azaya verirsin, benim birden bir yere ettim, gelemedim.
Ya gitmediğin zamanı söylüyor. Yani ne hizmet yapacaksın onu diyorlar. Bak yollar çamur, sokaklar hep çamur, sokak kalmamış.
Çamursa asfalt olacak zaten bu yollar.
Ha, asfalt yaptır.
Yaptıracağım mı diyor, onu söylüyor bana.
Yaptıracaksın mı yolları?
Yolları ne düzelteceğini yaptıracağım Desene.
Düzelteceğim tabii.
Onları söyle işte, onu diyorum yani. Şimdi yolları yapacak mısın? Ondan sonra evleri yapacak mısın?
He.
Enkazları kaldıracak mısın? Ondan sonra şu her taraf dümdüz olmuş. Oraya getirip zübül toprak döküp tütün mü ektireceksin?
Tabii dökeceğim.
Evlerin yerine tütün mü ektireceksin?
Şeref sözü döktüreceğim.
Ne döktüreceksin? Zübül mü döktüreceksin? Ne döktüreceksin?
Şehir bir de beton, 3 metre.
Hayır hayır, yani şimdi mesela şu evler bu komple tarla yapıp tütün mü ektireceksin?
Diye bizim de var, gelsinler. Sedirme ki ne kesersin vereyim. Ben var adamım.
Gelen baklar büyüsün he.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Allah hayırlı etsin inşallah.
Allah razı olsun senden.
Kazandıktan sonra inşallah görüşürüz.
Kazandıktan ona gelirsin, büyük gözü büyük kim dersen yanıma alırsın.
Bir tane daha aday var gözü büyük işte. Ben hangisine giderim?
Aday çok, ne dem aday alamadıktan sonra şunu kırsan bir araya eli mi gelmez.
Demiroğlu kazanmazların gürbeleyecek mi?
Kaynak da olmaz.
Tamam da senin azan daha orada oyun oynuyor, yanına gelmiyor.
Ya o bu senenin azası.
Ha o yeni, bunlar yeni azay. Bu.
İşte aday bunu yanında aday.
He.
Az olacak.
Tamam, sen danışman, sen niye kaçtın?
Ben danışmanım şey olsa Şükrü Hocam bir sorar bu Demiroğlu gübreleyecek mi?
Ya onlar biliyordu. Bak bak.
Nasıl? Bu da mı aday?
Demiroğlu gübreleyecek mi?
Onun biri.
Düşüncesinden.
Bak bak beni dinle.
Demirhulu.
Demiroğlu
Şimdi beni dinle.
Peki diyorlar ki demir... Boş adam yok sanki.
Onlar Şeker Mehmetlerden, biz gözü büyük, bir yüzü demirci, demir döver.
He. He.
biz de
Şeker Mehmet derlerdi. Ben gittim, marka attım. 10 tane şey, 10 tane de şey verdim.
Sen ne dedin? Demir küpü mü dedin?
Ekmek.
Demir ne dedin?
Demiroğlu gübreleyecek mi? Yani gübre parası.
Uzun uzun bağış.
Ha, bak diyor ki Demiroğlu gübreleyecek mi diyor vatandaşın.
Benim yerim de bak Kızlar Dere derler. Mi ora.
Nereye gidiyorsun?
Kimin kardeşi?
Yayın bitmedi ki, sen nereye gidiyorsun?
İstedim. Kazanırsam sen geleceksin, ben cevaplayacağım.
O zaman bize yemek de ısmarla.
Allah'a emanet ol.
Sağ olasın.
Allah ömrünü uzun etsin.
Seçim nasıl tamam bu kadar olsun.
Tesise nereye gidiyorsun abi, bir daha söyler misin muhtarım? Tesise mi gidiyorsun?
Ya bir oyna nereye gidiyorsun diyor sana söylesene nereye gidiyorsun.
Bir de oyun. Nereye gideceksin şu anda?
Nereye mi edeceğim?
He?
Türkü söyleyerek yola devam.
O zaman söyle bir türkü de gidelim biz.
Yok, ona yeminliyim.
Ama şu anda kayıttayız.
Yok.
Oradan
Yemini terk ettim ben.
Yolda
Türkü söylememek için.
tamam bir tane söyle, ufaktan söyle bir şey olmaz.
Yok.
O zaman vatandaş oy vermez ki.
Ya bir tane daha.
He?
Onu sandık bilir. Kusura bakma.
Ya sen bir türkü söyle ben...
Sen de dört gözlüsün, ben de dört gözlü. Ha şimdi seni göremiyorum.
He.
Ama bunu takarsam
Peki sen şimdi seçimi kazandın. Bir dakika, şimdi sen seçimi kazandın. Vatandaş geldi dedi ki benim şu işimi yap. Sen gözlüğünü çıkartsan, aha ben seni göremiyorum desen ne olacak?
ben suyun gözünde örüyorum, kuduranı da örüyorum.
İşte anladım şimdi mesela gözlüğü çıkarttın mı dersin ki ben seni görmüyorum. Sen kimsin dersin, gidersin. Adam sana oy vermiş.
Bak ameliyat dediler, ben ameliyata da girmiyorum.
Girme. Girersen seçimden sonra gir.
Seçim alınca yine tekrar gel.
Tamam. Kağıtlarını bastırdın mı?
Kağıtları bastırıp getirip bana teslim edecekler.
Oo. Şimdi bir oyuna da şey yapalım, kapatalım.
Ya bir harmandal oyna da başı çeksin.
He.
Yok.
Türkiye'ye yeminlisin, oynamaya da yeminli değilsin.
O zaman gelirsen ben oynarım.
Yok şimdi oyna.
Çifte teli.
Ha, şimdi oyna ki ben...
Ali biçim oynan adam çeksin de gidem diyor ya. Ha, hepsi bu yani.
Sarma ve hepsi de.
Ha.
Çekiyor mu?
He. Bunu çekemedim bir daha, bir de şöyle bir...
Ya burada değil ya.
Tam alamadım ha şimdi. Tamam gördüm ben onu, alıyorum aldım. Alıyorum.
Onu da ha.
Alıyorum.
Öbür arkadaş. Adanalılar.
Yani bu muhtara oy verilmez mi ya?
Ya rahatsızım.
Adam bir sürü hizmet yapacak.
Fazlası yok mu? Çay götürsene şimdi.
Gözlüğünü çıkarınca da kimseyi görmeyecek. İşte bu ya, siyaset bu. <laughs> Siz oy verecek misiniz muhtara?
Vereceğiz oyların hepsi de.
Hepsi onun olsun.
Hepsi de.
Buradan altıda bir çay daha Hüseyin.
Abi şimdi oy verecek misin sen?
Var ya, vereceğim.
Tamam.
Baba.
Kim?
Tabutçumlar var.
Seni yakan hangisi? Bıçımlardan mı, baltalardan mı?
Ya biri cumhur bıçımlar, biri cumhur çavuşlu.
Çavuşlu'daki seni Haskapasına yakan kim? Anan sebep oldu. O ana olmasaydı sen onu
Anam milliyetçiydi.
Bineyim gideyim tozlu yollara.
Benim anam milliyetçiydi. Tabii.
Bizi de sever.
Kim diyorsun? Koskoğuk'tan mı çıktım ben?
Karışaydım da boz bulanık sellere. Adı sanı da duymadın ellere.
Ya masraf ediyor adam. Çek onu.
Gitmeyince gönül
Ha sonra şuradan al.
yardan ayrılmaz.
Hey fındık hey.
Adı sanı da duymadın ellere.
Gel araba buradan gitsin sen
Dur.
Gitmeyince gönül yardan ayrılmaz. Etmeli de deli gönül etmeli. Aramazlar da gurbet elde seni. Av göğsün üstünde çak.